İyi akşamlar sevgili gönül dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben her zamanki gibi çok şükür halimize diyorum. Başka diyeceğimiz bir şey yok ki. En güzeli o. Çok şükür diyeceğiz. İstanbul'da çalışırken Kartal'da kahvede oturuyorum. Arkadaşlarımı bekliyorum. Gezmeye gideceğiz. Tabii ben erken e, akşam yemeği yemedim. Erken çıktım. Kahvede onlar daha yemek yiyecek, üstünü değişecek falan filan. Bayağı bir bekleyeceğiz yani bir yarım saat, bir saat. Arkadaşları beklerken e, kahvedeyim. Çayımı içiyorum. E, telefon çaldı. Telefonla görüşme yaptım. Kiminle duygusal, kiminle kahkaha, kiminle fikir alışverişi. Arayan soran bol yani. Bitmiyor. Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından beni arayanlar çok oluyor. Sağ olsunlar. Sevilmek güzel bir şeydir. Aranmak güzel bir şeydir. <clears throat> Yan masada iki tane beyefendi oturuyor. Bu telefon görüşmelerimden sonra dediler ki, e, tabii ben e, iş elbiseleriyle oturuyorum orada. Dediler ki siz inşaatta mı çalışıyorsunuz? Ne işle meşgulsünüz dedi. O iki kişiden birisi. Dedim şurada dedim, e, şu firmada çalışıyoruz dedim. Kaynak işleri yapıyoruz. Ameleyim dedim ben. Ne güzel dedi, çalışıyorum dedi. Bak arayan soranım da çok dedi. Dedim sizin arayanınız soranınız yok mu dedim. Dedi ben dedi yirmi beş yıllık öğretmenim dedi. yedi yıl oldu emekli oldum dedi. Bu abin de dedi benim akrabam dedi. Bu da yirmi beş yıllık dedi asker dedi. Rütbeli bir komutan dedi yani artık binbaşı, albay neyse. İkimiz dedi burada dedi dargın ördekler gibi oturuyoruz dedi. Birer çay içiyoruz dedi, kahve dedi. Gazetemizi alıp dedi tıngır tıngır gidiyoruz dedi. Olsun dedim bak çalıştınız, çabaladınız, emekli olmuşsunuz, devlet kapısında görev yapmışsınız. Bunlar güzel şeyler de dedim. Güzel de dedi evlat dedim. Şurada dedi yarım saat kırk dakika içinde dedi. Seni dedi en az altı kişi aradı dedi. Sen dedi inşaatta çalışan bir kaynakçısın dedi. Öyle söyledin. Evet dedim.
Biz dedi burada dedi günlerce arayan soran yok dedi ya. Ben dedi öğretmenim dedi. Bir sürü talebe yetiştirdim. Akrabam dedi asker dedi. Yüzlerce asker eğitti dedi. Bizi hiç arayıp soran yok dedi ya. Açıkçası dedi biraz kıskandık seni dedi. Öyle demeyin dedim ya. Sizin de sevenleriniz, arayanlarınız olur inşallah. Vardır mutlaka dedim. Dedim öğretmenim, sizler benim büyüğümsünüz. Biz sizlerden, öğretmenlerden, ustalardan, büyüklerden çok güzel şeyler öğrendik. Yunus Emre diyor ki derdi dünya olanın dünya kadar derdi var. Ben dedim dünyayı dedim en çok sevenlerin yanında ben yüzde bir seviyorum dedim. O yüzde doksan dokuz seviyorsa ben yüzde bir. Ben dünyaya bel bağlamıyorum dedim yani. Misafiriz dedim yani. Dedim Mevlana'nın demesi gibi geldik bir damla suyla gideceğiz bir, bir avuç toprakla yani. Ben dedim tabii o zamanlar kaç yaşındaydım ben? otuz beş otuz sekiz yaşlarında vardım herhalde. Tam bilmiyorum şimdi geçmiş zaman. Dedim hocam ben bu hayatta para biriktirmedim. Herkesin çok sevdiği paradır yani. Dünyalık işler. Mal mülk işleri yani. Ben para biriktirmedim. Ben bu hayatta dost biriktirdim. Hala da biriktirmeye devam ediyorum. İçinde bozuklar vardı. Onları da harcadım. Ve harcamaya devam ediyorum. Dost insanlar, yanlış insanları da siliyorum hayatımdan. Bozuk para yani o. O yüzden dedim biz e, hal dostu olalım. Yal dostu değil. Gittiğimiz yerlerde güzel dostluklar kazanalım. Güzel arkadaşlar kazanalım. Abiler, ablalar tanıyalım. Yarın öbür gün ömrümüz olursa emekli oluruz. Ailemizle, çocuklarımızla o memleketlere gider, onları ziyaret ederiz. Onlar bize gelir. Onların çocukları bizim memleketlerde okul kazanır, memur olur. Onlarla tanışırız, onlara yardım ederiz. Biz dedim küçüklükten böyle alıştık dedim yani. Böyle bir eğitim aldık. Bu şekilde gidiyoruz dedim yani.
Allah yolunu açık etsin oğlum dedi. Her zaman böyle devam et dedi yani. Ayrılma bu yoldan dedi. Bak dedi biz geldik dedi yaşımıza dedi. Arayanımız soranımız yok. Vallahi dedi bravo sana diye. Teşekkür ederim hocam dedim. Bundan sonra ben de sizin dostunuzum dedim yani. Bundan sonra burada çayımızı içeriz, sohbet ederiz, görüşürüz. İnşallah oğlum dedi. Sonra onlar gitti tabii. Biz de gittik başka işimize gücümüze. Bunlar güzel şeyler. Üç günlük dünyada hiç kalp kırmaya gerekmez. Gerek yok yani. Hayırlı akşamlar. İyi seyirler. Güzel mesaj verebilmişsem ne mutlu bana. Tabii benim de bu mesajları almam lazım yani. Söylemeyle de olmuyor. Benim de uygulamam lazım. Her daim mücadele etmemiz lazım. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.